Bir uçakta pilot aniden hostesleri çağırmış. Uçak düşmek üzere. Tüm yolculara atlamalarını söyleyin. Şu anda deniz üzerindeyiz ve suya çok yakın uçuyorum. Atlarlarsa kurtulma şansları var. Ama atlamazlarsa herkes ölecek. Böyle bir şeyi insanlara yaptırmak çok zordur. Hosteslerden en akıllısı düşünmüş, taşınmış. Herkese uygun bir dille anlatılırsa yolcuların uçaktan atlamalarını sağlayabileceklerine karar vermiş. İlk olarak Amerikalı kafilenin yanına gitmiş ve "Sayın yolcularımız, üzerinde bulunduğumuz alan Japonların araştırma laboratuvarlarıyla kaplı. Eğer oraya ulaşırsanız tüm Japon teknolojisi sırlarını kaparsınız," demiş. Bunun üzerine bütün Amerikalılar koşarak çıkışa gitmiş ve atlamışlar. Sıra Fransızlara gelmiş. "Bayanlar, baylar, affedersiniz rahatsız ediyorum. Rica etsem uçaktan atlar mısınız? Şimdiden teşekkür ederim," demiş. Fransızlar, "Tabii, merci" diyerek sırayla atlamışlar. Hostes sıra Almanlara geldiğinde "Atlayın aşağı çabuk" diye bağırmış. Alman kafile "Hey" diyerek atlamış. Sonunda sıra Türklere gelmiş. Hostes yandan yandan gülümseyerek koltuğa hafifçe dayanarak şöyle demiş. "Siz var ya, buradan hayatta atlayamazsınız."